Güneşli bir cuma günü Kastamonu e, ilimizin sarımsağıyla meşhur Taşköprü ilçesindeyiz. Hatta sarımsak adına festivaller düzenlenen, düzenlenen bir ilçedeyiz. E, tabii Kastamonu ilimiz e, sarımsak dışında özellikle Simental'in Türkiye'deki en önemli e, bölgesi, Simental ırkının en önemli bölgesi diye geçiyor. E, Tekken Muzaffer Bey ve veteriner hekim Bayram Ali Uğurlu Beyefendi ile beraberiz.
Bayram Hanım.
Ee, bir yarım saat kadar önce e, iki tane köyde e, farklı buzağların e, çekimlerini yaptık. Gerçi iki farklı köye gittik ama e, veteriner hekimimizin kendisinin de ikamet ettiği Avşar köyünde iki buzağı, e, iki farklı boğamızdan doğan iki buzağı, buzağıyla ilgili çekim yaptık. Tekken Muzaffer Bey ile biz e, iki bin on sekizden iki bin on sekiz yılından beri çalışıyoruz. Ee, bizim bayimizdir kendileri. Ee, vallahi mutlu mesut bir çalışma yürütüyoruz bugüne kadar ama e, Tekken'de bizim spermalarla ilgili çalışmalarındaki memnuniyeti, memnuniyetsizliği kendisi anlatsın bize.
Füzyon genetikle iki bin on sekiz yılından itibaren çalışmaktayım. Ee, bu zamana kadar aldığımız bütün tohumlardan Allah'a şükürler olsun olumsuz bir dönüşte yaşamadım. Ee, özellikle e, Defender, Gallant, e, bu e, boğanın buzağları çok müthiş doğdu. Ee, yani bütün giremediğim kliniklere onlar sayesinde girmiş oldum. Yani Allah'a şükür en ufak bir sorun da yaşamadık. Ee, özellikle Bayram Ali abiyle de yaklaşık e, bir buçuk yıldır çalışmaktayım. E, Taşköprü'de bugün e, Fatih abinin dediği gibi köyüne de gittik. Çıkan buzağlarımızı da gördük. Kendi gözlerimizle görünce de daha da mutlu olduk. Yani sorunsuz bir şekilde yaşadık yani.
Hocam, e, bugün çektiğimiz buzağlardan birisi Defender'in oğlu, birisi de Galant'ın oğlu.
Evet.
Şimdi Galant İrlanda menşeli bir boğa. Defender de İngiltere menşeli bir boğa. Ee, bizim spermalarımızı ne kadar zamandır kullanıyorsunuz ve hangi boğaları kullandınız? Ee, bu Defender ve Galant ayrımına da en son gelelim.
Tamam, yani şöyle söyleyeyim. Ben veteriner hekim Bayram Hacıoğlu. Yaklaşık iki yıldır Taşköprü'de klinisyen hekimlik olarak e, vazife yapıyorum. E, bir buçuk yıldır da Muzaffer Bey'le e, çalışıyoruz düzenli olarak. Daha çok e, Defender ve Gallant. E, zaten pedigrilerinde, kağıtlarında baktığım zaman e, bilgileri gerçekten e, rahatlıkla kullanabileceğim bir boğanın özelliklerine sahip.
E, bizim bu bölgede daha çok e, insanlar hayvanın verim özelliğinden ziyade görüntüsüne bakıyor. İşte kafa beyaz, geri tarafı kırmızı. Sanki böyle ne bileyim e, buzağı değil de damatlık ya da gelinlik kız seçiyorlar gibi. E, ben bunlara inat e, tam tersine daha çok verime dayalı. Gerçekten buzağı çıktığında gelişim hızı, doğum canlı ağırlığı, ileride olacaksa sütçü açacaksam e, süt ortalaması, bunları tek tek inceleyerek baktım. E, o yüzden et yönünde özellikle Defender ve Gallant'ı tercih ettim. E, mesela ben attıktan sonra rahat, gönül rahatlığıyla hani ben bunları üç seviyede bir boğa olarak tohumunu kullandım. Doğan buzağları gördüğüm zaman şahsen mutlu oldum. Yani e, hatta Muzaffer Bey'le de konuştum. Elinizde varsa bana ayırın. Hatta direkt bana ayırın diye. Bakalım onunla ilgili de bir çalışma yapacağız. Şu an bu iki boğadan gerçekten memnunum.
Şimdi hocam bizim kurulduğumuz günden beri, hatta bu sektördeki bütün kariyerimiz boyunca yapmaya çalıştığımız şey sürekli dünya çapında en iyileri çalışabilmek. E tabii bunun da belli bir maliyeti oluyor. E, yüksek maliyetler ülkemizin zaman zaman içinde bulunduğu ekonomik şartlar nedeniyle e, çalışmakta zorlanmamıza da neden oluyor yüksek maliyetler ama sonuçta kalite olmayınca, yüksek verimler olmayınca da yaptığımız işin bir anlamı olmuyor. E, o nedenle kimi zaman yüksek maliyetleri sineye çekiyoruz. Kimi zaman yetiştiricimizden talep ettiğimiz oluyor. E, ama olabilecek en iyi boğaları getirmeye çalışıyoruz. Bugün, e, dün Defender Galant'ımız vardı. Bugün başka boğalar, yarın da daha ileri, sonra da daha ileri olmak zorunda. Biz de bu olaya bu açıdan bakmak durumundayız. Şimdi <clears throat> e, genelde Türkiye'de simental ırkının dediğiniz gibi verimlerinden ziyade renkleri ön plana çıktı son, son dönemde.
Aynen. Aynen.
E, bunu kim yaptı bilmiyoruz. Tahminlerimiz var ama yani Allah hayırlarını versin onların diyoruz. Şimdi Defender bizim aslında e, rengi daha açık, sarıya dönük bir boğamız. Galant da kıpkırmızı bir boğa. Ama bugün yaptığımız çekimde Galant'ın buzağısı bir ton daha açıktı Defender'e göre.
Evet.
Defender daha koyuydu. Siz tabii boğaları seçerken verim özelliklerine bakmışsınız. Bizim yetiştiricimiz de rengine bakmış. Yetiştiricimizi şaşırtmamı, şaşırttık aslında biz bugün baktığımızda.
Aynen öyle.
E, sarı boğamızdan kıpkırmızı bir hayvan doğmuş. Kıpkırmızı hayvandan da bir nebze daha açık bir hayvan doğmuş. Ya renkle ilgili dünyada zaten bir ıslah yok ki.
Aynen öyle. Vatandaş
Yani verimler önemli kardeşim. Et, etse, eğer amaç et üretimi ise, süt üretimi ise ya da kombin üretimse ona göre tercihlerde bulunuyorsunuz ve verim özelliklerini de ona göre hesaplıyorsunuz. Şimdi e, Sizin bu anlamda e, bizim boğalarımızı üst sınıf boğalar olarak düşünüp ve aldığınız sonuçlarda da tatmin olmanız bizi asıl mutlu eden taraf bu taraf. İnşallah daha ileri olacaktır ama
İnşallah. Yani sizin de az önce bahsettiğiniz gibi hani Defender, Gallant gelecek, bundan daha iyi boğalar gelecek. Daha sonraki senelerde daha ileri.
öyle olmak zorunda.
Zaten bizim düşüncemiz de bu. Bu şekilde yaparak memlekette normalde bizim e, yerli hayvan diye geçer. Yerli kara diye. Ama belli bir dönem Kastamonu'ya bayağı bir simental hayvan getirilerek, aynı şekilde simental tohumlama yapılarak melezlenme çalışmaları bayağı bir yoğun yapılmış. Belli bir seviyeye gelmiş. Bu belli bir seviyede biz de böyle kaliteli boğalarla daha ileri seviye çekip hayvancılık açısından yurt dışına bağımlı kalmadan üretimimizi yapmak. Yani ben bugün baktığımda hatta e, Defender'in doğumunu ben kendim yaptırdım bizzat. Aynı köylü olduğumuz için üreticiyle adam direkt kapıma geliyor. Telefonla arama yok. Kapıyı çalıyor, hemen doğum var. Ne bileyim işte buzağı hasta. Bu şekilde genelde çağırırlar. Ben e, yemekteydim. Söylemesi orada hemen çağırdılar. Hemen üzerimi değiştirip doğuma gittim. Çıktı. Ben hiç erkek ya da dişi olduğunu görmedim. Buzağı göresi eğer erkekse dedim bu buzağı dedim dört dörtlük olmuş dedim. Dişi ise dedim yapacak bir şey yok dedim hatta içimden. Yani dişi de olsa çok güzel kaliteli etçi yavrular verir. Ayrı bir konu ama bu devirde süt de para ettiği için onu da düşünmek gerekiyor. Buzağa bir baktım erkek, gerçekten çok sevindim. Hani kendi e, buzağımmış gibi sevindim. Çünkü e, bu şekilde güzel sonuçları gördüğümüz zaman biz kendimiz de mutlu oluyoruz. Şimdi e, o buzağı gören vatandaşlar köyde bana tohumlama yaptırmayan da yaptırıyor. Bu buzağının tohumundan at diyor. Bana isim vermiyor adam. Diyor ki bu buzağının tohumundan at. Adam bakmıyor şeye. Yani bu şekilde olduğu zaman biz de mutlu oluyoruz. Yani hatta biz sizden daha ilerinin olması için talep ediyoruz. Siz de elinizden geleni yapıyorsunuz. Zamanla inşallah daha iyiye gidecek bu.
İnşallah onları da sizinle gelecekte, yakın gelecekte paylaşacağız. Ee, o boğalara da inşallah çalışma imkanımız olur.
İnşallah. Zaten önemli olan da o. Şimdi gidiyoruz. Adam ben de diyor bir ayaklı hayvan var diyor. Şuna iyi bir tohum atalım diyor. Ben şimdi direkt o hayvana Defender'i çözdürsem gittiğim zaman çoğu yerde hayal kırıklığı oluyor. Bir bakıyorum hayvan böyle hani koç gibi koyun gibi bir şey.
Evet.
Önce ben hayvana bakıyorum. Ona göre yani e, uygun olan tohumu seçiyorum. Hayvanın çapına göre, kalça çapına göre, doğurabileceği buzağının canlı ağırlığına göre ona göre tohumu atıyorum. E, iyi hayvanlara yani gerçekten güzel yavru, sıkıntılı doğum yaşamayacak hayvanlara da en az birkaç doğum yapmış hayvanlara da Defender ya da Gallant atıyorum. Doğumda bu zamana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ee, eğer e, hayvan sahibi yanlış bir besleme yapmadıysa, güzel baktıysa bu zamana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Buna dikkat edersek gerçekten bir problem de yaşamayız. Dediğiniz gibi bizim vatandaşlarımız bir buzağı olsun diyor yetmiş kilo. Hani sanki düşündüğü şu, yetmiş kilo doğunca bir anda bir tona çıkacak. Ama öyle olmuyor. Aradaki farkı gerçekten bir genetik aktarım, ikincisi bakım.
Evet, kesinlikle.
Genelde tohumların ufak doğum ama hızlı gelişen olmasına bakıyorum. Bu skalada da yani birçok boğanız bu verilere uyuyor. O yüzden de füzyon genetiği tercih etme durumum oluşuyor.
Çok teşekkür ederiz. Ee, hocam son olarak sonuçta biz bu işleri yaparken, yetiştiriciliğimizde e, hayvan hayvancılık yaparken ekonomik getiri hedefiyle çalışıyoruz. Bizim spermalarımızdan alınan sonuçlarda yetiştiricinin e, kârı nedir? Bir kâr ediyor mu? Ekstra bir kâr var mı? Yoksa sıradan bir firma mıyız? Bu konuda sizden bir yorum rica edeceğim ben.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim genelde sahada en büyük sıkıntımız e, infertilite, yani döl tutmama olayları. Bir ahırda tohum attığım zaman, bunu farklı firmada olsa, füzyon genetikte olsa, bir ahırda sıkıntı yaşıyorsam hangi firma olursa olsun problem oluşuyor. Normal problem oluşmayan yerlerde, sıkıntı yaşamadığım yerlerde oluşan buzağı, olan buzağlarımızdan yüzde doksan hayvan yetiştiricilerimiz memnun, çiftçilerimiz memnun. Tekrardan tercih ediyorlar.
Ekstra getirisi nedir yetiştiriciye?
Ekstra getirisi, mesela ben bu sene atıyorum standart yüz elli liradan tohum attıysam, hani fiyat vermeyeyim. Seneye o adam ben iki yüz liradan bak bir tohumum geldi. İşte atıyorum X boğa dediğim zaman bana o tohumu attırabiliyor. Çünkü ben ona bir tohum atmışım. Mesela Defender'in buzağısını gören adam iki yüz kırk liraya atmıştım. üç yüz lira desem değil, üç yüz elli desem de attırır. Çünkü vatandaş gerçekten kaliteye bakıyor.
E, vatandaşın bu parayı ödemesi için e, o buzağdan satarken veya yetiştirdikten sonra satarken veya kestirirken e, diğer hayvanlarından daha fazla ekstra bir gelir elde etmesi lazım, doğru mu?
Rahatlıkla elde ediyor. Çünkü ben bugünkü buzağı gördüğüm zaman ya ben normalde hani bir hayvan alsam, hani her yerde cambaz derler, bizim burada tacir derler, tecir derler. O hayvan bin lira daha üste yapar. Kafasındaki beyazlık, kırmızı renginin duruşu, yani bin lira daha üste yapar. Gerçekten bizim vatandaşımız böyle. Ona da çok bakıyor. Ben iki, iki yılımı doldurdum. Mesela ilk sene benim yıllık ortalama tohum atış sayısı, atış sayım üç yüz kırk beş falan makbuzlarda gördüm.
Evet.
Bu sene benim buzağlarım çıktıktan sonra altı yüz seksen falan.
sekiz ayda.
Evet, sekiz ayda. Belli bir dönem sonra
Demek ki başarılı olmuşuz.
buzağlar çıktıkça bu sayı artıyor. Bir de e, ne kadar kaliteli iş yaparsanız e, yetiştiriciler de kaliteli oluyor. O şekilde işleriniz daha iyi şekilleniyor.
Özellikle ben Defender'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ee, çoğu yerde Defender'e verdim. Ben Batı Karadeniz olarak çalışıyorum. Ee, buzağların ilk çıkışı yani çok kolay bir doğum oldu. Bazı hekim arkadaşlar hatta e, bununla ilgili çok yani e, sitemde bulundu bana ama e, buzağlar yirmi yirmi beş gün geçtikten sonra gerçekten hem yetiştirici hem de veteriner hekimler çok mutlu oldu. E, bunu biz zaten Füzyon Genetik Fatih abiye de belirttim. Yani e, bu güzel boğalar sayesinde ve onlardan çıkan buzağlar sayesinde hem benim iş hacmim hem de e, veteriner hekimin bana olan güveni gayet daha üst seviyelere çıktı. Yani bununla ilgili ben ayrı bir teşekkür etmek isterim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani olumsuz e, olan yerler de oldu mutlaka.
Sonuçta
Hep böyle artı olarak da konuşmayayım. Olumsuz yani küçük e, doğan buzağlar geçirgenliğinde sorun olan şeyler de oldu ama bu e, yani ufak tefek oluyor. Bununla ilgili de zaten e, o gelişimi, renk kötü olsa bile onun gelişimi falan, buzağının gelişimi bizi gayet daha memnun etti.
Aynen. Ya ben aynen.
Bir yerden o eksiklik gideriliyor.
Ben o durumlarda şunu söylüyorum. Adama mesela dört tane buzağım olmuş adamla. İki tanesi gerçekten aynı babaya çekiyor. Bir tanesi ortada melez oluyor. Biri de anneye çekiyor. Ben onlara tek sadece şunu söylüyorum. Mesela kaç tane çocuğum var diyorum adama. Abi dört tane diyor. Dördü sana benziyor mu diyorum. Yok diyor. Öyle deyince susuyor mesela.
ya şimdi şöyle, e, tabii tıpta kesinlik yok. E, sonuçta burada D N A'lar üzerinden yapılan bir çalışma var. E, D N A'lar e, aynı anne babadan e, gelen sperma ve yumurtanın döllenmesi sırasında e, bir sürü farklı karakter ortaya çıkarıyor. Şimdi Defender Türkiye'ye ilk geldiği günden itibaren e, Batı Karadeniz'de biz e, Muzaffer Bey'le çalışmaya başladık. E, veteriner hekimlerin güvenini kazanıp onlara ilk defa ucuz da olmayan bir sperma sonuçta. E, bir fiyat avantajıyla falan girilmedi yani. Yüksek fiyatlı e, sperma denilebilir etçi ırklar içerisinde. E, veteriner hekim arkadaşların güvenlerini, güvenini kazanıp onları bu spermanın kullanımı, e, kullanımına arkadaşları ikna edip sonuçların ortaya çıkmasını sağlamak da bir yerde Muzaffer Bey'in başarısı. Çünkü bu tarafta Defender'i başka satan herhangi bir bayimiz olmadı. Biz zaten bayileri mümkün olduğu kadar çakıştırmamaya çalışıyoruz. Ee, dolayısıyla e, biz de Muzaffer Bey'e ve hocam size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim.
Ee, Kastamonu'da çekimlerimize devam edeceğiz farklı köylerde. İşte Muzaffer Bey'in e, bize göndereceği enformasyonlarla yeni çekimler yapacağız. İnşallah daha güzel sonuçlar elde etmek üzere.